W W E'nin Premium Live Event planları giderek büyüyor. iki bin yirmi altıdan itibaren P L E'ler E S P N'in yeni streaming servisine taşınıyor. Bu da tek başına çok büyük bir hamleydi ama işin arkasında daha da heyecan verici bir ihtimal var. E S P N'in başkanı Jimmy Pitaro yaptığı bir podcast'te çok net söyledi. Evet, W W E'nin arşiv haklarıyla da ilgileniyoruz. Yani sadece WrestleMania, SummerSlam gibi canlı şovlar değil, geçmişin bütün o efsanevi maçları, P L E'leri, tarihi programları da E S P N'e geçebilir. Arşiv hakları şu anda Peacock'ta ama bu anlaşma iki bin yirmi altı Mart'ta bitiyor. Netflix zaten W W E ile anlaşmalı. Şimdi E S P N de devreye girerse işler çok daha kızışacak. Sonuçta iki dev yayıncı arasında bir çekişme olacak gibi görünüyor. Bu arada W W E Network'ün kapanmasının ardından W W E zaten arşiv içeriklerini YouTube'da mini kanallar halinde test etmeye başladı. Mesela W W E Vault veya W C W Vault eski dönemlere özlem duyan izleyicilerden inanılmaz ilgi gördü. Kısacası önümüzdeki dönemde W W E sadece yeni şovlarını değil, geçmişin mirasını da büyük yayıncılar arasında pazarlık konusunu yapacak gibi duruyor. Bu işin sonunda kimin kazanacağını merakla bekliyoruz. Sence arşiv hakları Netflix'te mi kalmalı yoksa E S P N'e mi geçmeli? Yorumlarını merak ediyorum.